Hitap ediyorum. Bulundukları yerden kıpırdamayacak. Yeri terk etmeyecekler. Benim emrim haricinde hareket etmeyecekler.
Beraber gidip alacağız. Mermiler sıçıyor.
Hedef gözetmeksizin ateş ediyorlar. Herkes yere yatmış durumda. Ben de yere yattım. Evet, evet vurulan var. Yaralı var. Yaralılar var. Yerde yatan yaralı var. Ya, çok ciddi yaralı var. Şu an vuruldu birisi. Bütün insanlara ateş ediyorlar. Asker otobüste kaçmak için herkese çarparak, herkese ezerek geçti. Şu an gördüklerime inanmam mümkün değil. Hedef gözetmeksizin herkese ateş ediyorlar. Evet. Çok sayıda yaralı var. Birisi ölmüştü. Öyle tahmin ediyorum. Başından vurulduğunu tahmin ediyorum. Kalabalığı yararak bir İ E T T otobüsüyle kaçmaya teşebbüs ettiler. Şu anda, şu anda oh, oradan tekrardan çıkmaya çalışıyorlar. Bir tank kalabalığı yararak geçti. Bir adamın oğlu, babası birlikte vurulmuş. Başından vurulmuştu. İleride yerde yatan, hareketsiz halde yatan kişiler var. Şu an, şu an asker, evet asker şu an kalabalıktan çekindiği için ateş açıyor.
Lan ne bekliyorsunuz? Açsana bacını!